Hepinize sevgiler arkadaşlar. yirmi dokuz Mart dört Nisan haftası Aslan ve yükselen Aslan burçları neler bekliyor? E, hepsinin üzerinden geçelim. Hiç şüphe yok ki haftaya damgasını vuracak etkileşim arkadaşlar yirmi sekiz Mart tarihinde gerçekleşiyor. Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Dolayısıyla yirmi dokuz Mart haftasında tüm haftaya enerjisini yansıtacak gibi gözüküyor aslına bakarsanız. Şimdi Terazi burcunda bir dolunay olması, e, tabii ki hani en başta terazi sembolizmini düşünürsek, gözümüzün önüne getirirsek adalet ve hakkaniyetle alakalı olan konuları aslında ifade ediyor. Diğer taraftan aşk ve ikili ilişkiler temaları da bu e, süre zarfı içerisinde biraz daha vurgulanacak gibi duruyor. Burada özellikle tabii ki Ay e, Terazi burcundayken tam karşısında Güneş, e, Venüs ve Şiron Koç burcunda yer alacak arkadaşlar. E, dolayısıyla hani burada özellikle Terazi burcunun sizin için ifade ettiği alan hani biraz daha yakın çevreniz, iletişimler, eğitim konuları, e, dijitali, interneti içerisinde barındıran satış ve pazarlama işleri, biraz daha yetenekli olduğunuz konuları açığa çıkartma meseleleri e, burada vurgulanıyor gibi duruyor. Dolayısıyla hani üzerinde çalıştığınız bir takım iş ve projeler varsa bunları hayata geçirebilmekle ilgili aslında oldukça isabetli bir dönem içerisinde olduğumuzu söyleyebilirim. Ee, üzerinde çalıştığınız projeleri hayata geçirmenin yanı sıra bir takım aksaklıklar, sıkıntılar, problemler de söz konusuysa eğer yine bu terazi dolunayı zamanında bunların çözümünü de bulmanız e, oldukça olası diyebilirim. Diğer taraftan tabii ki yakın çevreniz, işte kardeşler olur, kuzenler olur, amca teyze olabilir. E, aranızda bir takım sıkıntılar varsa e, bunları da terazi dolunayı zamanında masaya dökmek, buradaki problemleri, sıkıntıları çözmeye çalışmak sizin için oldukça iyi sonuçlar doğuracaktır diyebilirim. Güneş, Venüs ve Şiron'un Koç burcunda olması bu dolunay zamanında özellikle yurt dışı yabancı bağlantılı işler, hukuksal konular, medya iletişimle alakalı olan işler veya eğitim gündemleri, alacağınız eğitimlerle alakalı olan konularda da hareketliliğin başlayacağını aslında gösteriyor. Or- oraya da bir vurgu var. Oralardan alacağınız desteklerle bu terazi dolunayı döneminde bir takım şeyleri başarabilmeniz daha rahat olacaktır. E, terazi dolunayı zamanında Satürn pozitif yönlü bir destek veriyor arkadaşlar. Satürn Kova burcunda. Bu alan sizin adınıza ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıkları ifade eden bir alan. Satürn yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri gösterir. Dolayısıyla hani eşiniz olabilir, partneriniz olabilir, ticari anlamda ortağınız olabilir. Buralardan da size bir destek gelmesi, işte o hani internet, dijital, oradaki satış pazarlama konularını hayata geçirmeniz veya bir ortaklık kurmak vasıtasıyla bunu yapmanız aslında çok daha rahat ve kolay olacaktır diyebilirim. Haftanın sonuna doğru geldiğimiz zamansa dört Nisan tarihinde Merkür Koç burcuna geçiyor arkadaşlar. on dokuz Nisan tarihine kadar da bu burçta kalacak. Burada özellikle söylememiz gereken şey işte hani eğitim, iletişim, yabancılarla bağlantılı konular, medya ile ilgili işler, Hukuksal meselelerden söz ettik. Merkür'ün de bu alana geçiş yapıyor olması aslında buralardaki temaların daha rahat ve kolay akmasını, risk alıp cesaret göstermenin, daha kararlı hareket edebilmenin, daha özgüvenli hareket edebilmenin sizler adına daha e, büyük bir fayda sağlamasını e, getirecektir beraberinde diye düşünüyorum. Hafta kısaca bu şekilde arkadaşlar. Güzel bir haftaya giriş yapıyoruz. Umuyorum bu terazi dolunayı sizler adına da e, iyi sonuçlar doğurur sevgili aslan burçları. Başak ve yükselen Başak burçlarına geldiğimiz zaman yirmi dokuz Mart dört Nisan haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Haftaya damgasını vuracak etkileşim <clears throat> Terazi burcundaki dolunay olacak. yirmi sekiz Mart'ta gerçekleşiyor bu dolunay ama bütün haftaya, hatta iki haftalık süreçte etkilerini net bir şekilde gözlemleyeceğimizi söyleyebilirim. Şimdi Terazi burcunda bir dolunay olması, teraziyi sembolizm olarak düşünürseniz tabii ki adalet, hakkaniyet konuları, biraz daha böyle hani orta noktayı bulabilmek, diplomatik olmakla alakalı olan şeyler, iş birliktelikleri, ortaklık kurma konuları, iletişimler, aşk konularını da tabii ki ifade ediyor. Diğer taraftan tabii ki Ay Terazi burcundayken tam karşısında Güneş, Şiron ve Venüs Koç burcunda yer alacaklar arkadaşlar. İlgili alan sizin adınıza tamamen parasal konuları ifade eden bir alan arkadaşlar. Burada özellikle sizin şahsi kazanç alanınız Terazi burcu. Dolayısıyla burada bir dolunay olması açıkçası hani parasal, finansal konularla ilgili şifaya ihtiyaç duyduğunuz, iyileşmeye ihtiyaç duyduğunuz konularda bir takım çözümleri aslında bulabilmeniz yönünde etki edebilir. Burada özellikle hani Güneş'in, Venüs'ün ve Şiron'un yer aldığı Koç burcu sizin adınıza ortaklaşa kazançları ifade eden alan. Yani burası eşinizin, partnerinizin kazançları olabilir, ortak işleriniz varsa buradan gelen kazançlar olabilir, kredi konuları olabilir, sigortadan alınacak paralar olabilir, miras, nafaka ile ilgili olan gündemler olabilir. Üçüncü şahıslardan size gelen paraları ifade ediyor. Dolayısıyla hani siz de finansal dengenizi e, oturtabilmeniz, dengeye oturtabilmeniz için halihazırda çünkü terazide bir e, dolunay olduğu için denge önemli olacaktır. O finansal dengeyi sağlayabilmeniz için ha, bir takım girişimler sonucunda bu parayı elde edebileceğiniz yönünde yorumlanabilir gibi duruyor. Diğer taraftan Satürn'ün, Kova burcundaki Satürn'ün pozitif yönlü bir desteği var arkadaşlar e, bu dolunaya. E, Kova burcu sizin adınıza iş yeriniz ve birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen bir alan. Satürn de yaşça, tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade ediyor. Belli ki hani buradaki parasal dengeyi sağlayabilmek için iş yerinizden, belki müdür, amir, patron olarak gördüğünüz kişilerden de gelebilecek bir takım destekler söz konusu olabilir. Belki iş bulmakla alakalı, kariyer yolunuzu değiştirmekle alakalı kararlar da yine bu süre zarfı içerisinde gündeme gelebilir gibi duruyor arkadaşlar. Diğer taraftan haftanın sonuna geldiğim zaman dört Nisan tarihinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. on dokuz Nisan'a kadar da bu burçta kalacak. İşte Koç burcu o ortaklaşa kazançlar, üçüncü şahıslardan gelen paraların olduğu alan demiştim. Merkür'ün de bu alana geçmesiyle birlikte yeni ortaklık fırsatları olabilir. İşte kredi başvuruları olabilir veya o parayı bulabileceğiniz yerle ilgili bir takım girişimler, biraz daha hani risk almak, belki cesaret göstermekle ilgili şeyler, belki daha kararlı olmak, biraz daha özgüvenli olmak yönünde bir takım içgüdüler bu süre zarfı içerisinde sizleri destekleyecek gibi duruyor aslına bakarsanız. Hafta kısaca bu şekilde sevgili Başak Burçları. Umuyorum siz de harika bir hafta geçirirsiniz. Güzel bir dolunay süreci olur sizler adına da. Terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğim zaman tabii ki haftanın en şanslı burçları sayılabilir terazi burçları. Çünkü terazi burcunda gerçekleşen dolunay haftasındayız. yirmi sekiz Mart tarihinde gerçekleşiyor bu dolunay. Tüm haftaya, hatta önümüzdeki iki haftaya damgasını vuracaktır. Şimdi terazi burcu bildiğiniz üzere hani adaleti, hakkaniyeti veya dengeyi bulmayı temsil eden burçlardan bir tanesi. Diğer taraftan tabii ki işin içerisinde aşk ve ikili ilişkiler, ticari anlamda ortaklık fırsatlarının da olduğunu söylemeliyim. Şimdi Ay e, Terazi burcundayken bu dolunay zamanında Güneş e, Koç burcunda tam karşısında ve Venüs ve Şiron da Koç burcunda Güneş'le birlikte ha, a, yer alacaklar arkadaşlar. E, bu dolunay zamanında açıkça söylemek gerekirse ikili ilişkileriniz, ticari anlamda ortaklıklarınız, evlilikleriniz e, biraz daha vurgu alacak gibi duruyor. Burada özellikle haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz, her türlü ilişkide haksızlığa uğradığınızı düşündüğünüz bir takım konular, mevzular varsa bunlar açığa çıkacaktır arkadaşlar ve bunları çözüme ulaştırmak zorunda kalacaksınız. Bu sayede şifayı bulmak belki mümkün olacak. Bunu şuna benzetebiliriz belki. Hani kangrenli bir parmak varsa onu kesmek gerekir. Çünkü vücudun geri kalanını da zehirleyecektir. İşte onu kesip kurtulmak, bu sayede şifayı bulmak gibi düşünebilirsiniz ama parmağı kesme kararını vermek kolay değildir ya. Dolayısıyla hani biraz bu benzetmeyi göz önünde bulundurmakta fayda var. Belli ki hani yeni başlangıçlar yapabilmeniz, artık kendinizi daha net ifade edebilmeniz için bazı şeyleri geride bırakmanız gerekiyor olabilir. Dolayısıyla hani bu dolunay zamanında da artık bunun ne olduğunu görüyor olacağız diyebilirim. Diğer taraftan ee, arkadaşlar burada özellikle tabii ki hani o Güneş'in, Şiron'un ve Venüs'ün yer almış olduğu alan açık düşmanlıklar alanı da sizin için. Burada özellikle hani kim dost kim düşman onu da görmek mümkün olacaktır. Burada en yakınınız da olabilir, ticari anlamda ortağınız da olabilir. Hani gizli hiçbir şey kalmayacak diyebilirim aslında. Bu da güzel bir e, olgu. E, diğer taraftan Satürn'ün pozitif yönlü bir desteği var Dolunay'a arkadaşlar. Satürn Kova burcunda, yani bu alan sizin için aşk, çocuklar, hobiler, biraz daha finansal, parasal yatırım konularını ifade eden bir alan. Diğer taraftan tabii ki Satürn hani yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri ifade eder. Belli ki hani bu süre zarfı içerisinde ihtiyaç duymamız halinde e, hayatımızda birisi yoksa mesela bir aşk fırsatının gelmesi, Diğer taraftan finansal anlamda bir şeye ihtiyaç duyuyorsak bu yatırımsal konulardan bir destek görebilmek. Diğer taraftan işte bir hobimiz varsa hani kendimizi ifade etmek, kendimizi göstermekle ilgili bu hobiye artık biraz daha bağlı kalıp onu hayata geçirmek istiyorsak yine bununla ilgili destekleri de alacağız gibi duruyor. E, haftanın sonuna geldiğim zaman dört Nisan tarihinde Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor arkadaşlar. on dokuz Nisan'a kadar da bu burçta kalacak. İşte Koç burcu sizin için ikili ilişkiler, evlilikler, ticari anlamda ortaklıklar, açık düşmanlıklar alanı. Merkür'ün bu alana geçiyor olması yeni ortaklık fırsatlarını getirebilir. Hayatınızdaki kişiyle evlilik kararı alır, imza atarsınız arkadaşlar. Bunu getirebilir veya tam tersi artık ayrılık kararı alırsınız, boşanma imzasını beraberinde getirebilir. Ama Merkür'ün Koç burcunda ilerlediği süreçte şunu unutmayalım ki oldukça kararlı olmak, hızlı karar verebilmek, biraz daha hani kendimize özgüvenimizin olması, biraz daha isabetli ve odaklı ilerleyebilmek mümkün olacaktır. Dolayısıyla hani Merkür'ün de bu alanda ilerlediği süreç hepinize iyi gelecektir diyebilirim. Umuyorum güzel bir hafta olur sizler adına da sevgili terazi burçları. Tekrar görüşebilmek üzere diyelim. Akrep ve yükselen akrep burçlarına geldiğim zaman yirmi dokuz Mart dört Nisan haftasını konuşuyoruz arkadaşlar. Ee, şimdi haftaya damgasını vuran, aslında hani önümüzdeki iki haftaya damgasını vuran etkileşim Terazi burcunda gerçekleşecek dolunay aslına bakarsanız. yirmi sekiz Mart tarihinde akşam saatlerinde gerçekleşiyor bu dolunay. E, terazi simgesinde olması bu dolunayın e, tabii ki en başta hani hakkaniyet, adalet, e, orta noktayı bulabilmek, biraz daha diplomatik olabilmek, e, aşk, ikili ilişkiler konuları, ticari anlamda ortaklık meselelerini biraz daha vurguluyor olacak tabii ki. Terazi burcu sizin adınıza bu hayatta çok da fazla müdahale edemediğiniz bir alan aslında. Burası gizli saklı işler, gizli düşmanlar, e, arkanızdan dönen dolaplar, dedikodular, e, pis, psikolojik sağlığı ifade eden, sağlık konularını da gösteren aslında bir e, alan di-, e, diye düşünüyorum. Dolayısıyla hani bu alanda bir dolunay olması, bu süre zarfı içerisinde kim dost kim düşman onu çok net bir şekilde göreceğinizi aslında ifade ediyor. İçin için sizi sıkan, daraltan meseleler, konular varsa bunların açığa çıkması ve çözüme e, kavuşmasıyla ilgili e, bir takım meseleler söz konusu olabilir. Ay e, Terazi burcunda olduğu gibi tam karşısında arkadaşlar dolunay olduğu için Güneş Koç burcunda yer alıyor ve Güneş'in yanında Venüs ve Şiron var. E, belli ki aşk ve ikili ilişkiler konusunda bir takım alavere dalavereler varsa hayatınızda bunların açığa çıkması, partnerinizin e, sizin e, güveninizi hak edip hak etmediğini fark ediyor olmanız yönünde etkiler de ortaya çıkabilir. Diğer taraftan sağlık konuları çok vurgu alıyor. Şiron'un ve Venüs'ün bu alanda olması, sağlıksal anlamda bir takım sıkıntılar ve sorunlar varsa buraların hızlıca toparlanması yönünde etki edebilir.
E, burası aynı zamanda Koç burcu sizin adınıza iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişileri simgeliyor. Bu süre zarfı içerisinde arkanızdan iş çeviren, dedikodunuzu yapan, kuyunuzu kazan insanlar varsa bunların açığa çıkmasını da e, şahit olacaksınız aslında. Ve bu insanların açığa çıkmasıyla birlikte de artık hani e, bunların çözümünü ve manevi anlamda o huzuru elde edebilmenin yolunu da bulacaksınız diyebilirim. E, bu dolunay zamanında Satürn'ün pozitif yönlü bir desteği var dolunaya. Satürn Kova burcunda ilgili alan sizin için ev, aile, yerleşim, taşınma, yer değiştirme konularını ifade ediyor. E, ve tabii ki Satürn hani yaşça tecrübe anlamında bizden deneyimli kişileri de gösterir. Satürn'den alınacak destekle bu işte manevi anlamdaki duygusal huzursuzluk veya ne bileyim sağlıksal konular veya iş yeriyle ilgili arkanızdan dolap çeviren kişilerle mücadele etmek konusunda evden özellikle babanız olabilir, amcanız olabilir, e, ailede sözü geçen kişilerden alacağınız desteği de e, göz ardı etmememizde fayda var diyelim. Diğer taraftan haftanın sonuna geldiğim zaman dört Nisan tarihinde arkadaşlar Merkür Koç burcuna geçiş yapıyor. E, Merkür e, Koç burcunda on dokuz Nisan'a kadar kalacak ve tabii ki hani Merkür iletişimlerimizi, fikir ve düşüncelerimizi nasıl ifade ettiğimizi gösterir. Koç burcunda olması daha kararlı, daha hızlı karar alabilen, risk alan, cesaret gösteren, harekete geçen, inisiyatif kullanabilen bir yöne bizi yönlendirecek. Ee, özellikle e, Koç burcu sizin için hani iş yeriniz, birlikte çalıştığınız kişileri simgeleyen alan, sağlık konularını ifade eden alan demiştik. Merkür'ün bu alana geçmesiyle birlikte yeni iş fırsatları, yeni iş başvuruları, işiniz yoksa e, size gelebilecek iş teklifleri yönünde e, oldukça kısmetli bir dönemi de aslında hareketlendiriyor diyebilirim. Ama tabii ki oradaki iş fırsatları ve kariyer gündemlerini değerlendirebilmek için de ayağınıza dolanan, sizi aşağı çeken adamlardan kurtulmanız gerekecektir. Bunu da terazi dolunayı yapıyor olacak arkadaşlar. Umuyorum güzel bir hafta geçirirsiniz sevgili akrep burçları. Tekrar görüşebilmek dileğiyle. Hoşça kalın.